İslami açıdan cinsel güzellik ya da cinsel estetiğe baktığımızda bir kadın eşinin karşısında su gibi akıp gitmelidir. Neden? Çünkü kadın ailenin temelidir. Birliktelik, cinsel uyum ise bu ailenin evinin çatısını oluşturan bir temeldir. Eğer cinsel uyumu yakalayamadıysanız eşinizle bu ne sağlıklı bireysel yaşama ne sağlıklı bir aile yaşamına dönüşebilir. Dolayısıyla kendinize bir sorun. Ben hiç cinsel güzelliğime baktım mı? Ben bunu kendime veya eşime itiraf edebildim mi? Aynanın karşısında bir kendinize bakın. Belki eşiniz size hoşnut olmadığınız bir şey söylemek istemiyordur ama gerçekten genital bölgeyle ilgili bir sıkıntısı olabilir. Dolayısıyla mutlaka değerlendirin genital dış güzelliğinizi. Bir kusur bulduğunuzu düşünüyorsanız ya da olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bize başvurun. Cinsellik gerçekten bir ailenin birlikteliği ve uyumu için gereklidir. Nasıl bir evi oluşturan ana temel anne ise, kadınsa, kadın önce kendi güzelliğini oluşturmalı, sonra bunu eşine verebilmeli ve eşiyle birlikte güzel bir uyum yakalayabilmeli.